Herkese selamlar. OKEx'in katkılarıyla sunduğum günlük market analizine hoş geldiniz. Ben Wolf Team'den Alexit. Bitcoin'de dün burayı almasını beklemediğimi söylemiştim. Long yönlü işlemler belirtmiştim. Keza ve geldi stop etti. Ben de stop oldum. Market long yönlü tepkileri genelde long ya da short diyeyim. Herhangi bir likiditeye geldiğinde market bu kadar hızlı almıyordu. Yani dikkat ederseniz şurada bir likidite için kaç hafta 22 Eylül'den 13 Ekim'e kadar beklemiştik. Şu likidite için hani gelip gelip almadı. Yani ondan dolayı ben şurayı bu kadar çabuk alacağını beklemiyordum. Şimdi ne olacak? Ne düşünüyorum? Şöyle. Ben fiyatın buradan döneceğini aslına bakarsanız çok da düşünmüyorum. Çünkü şu likidite fiyatın kıymetli bir hali değil şimdilik. Yani kalkıp fiyat buralardan gidip şuraları ziyaret edemez mi? Tabii ki edebilir. Ederse de şaşırmam. Ama bunu beklemem. Neden? Öncelikle şu kutu 15.104 14.825'e geldiğinde fiyatın long yönlü emareler vermesini beklerim. Verdikten sonra da longlarım paşa paşa. Risk entry atmayı uygun bulmuyorum artık. Keza şu an o dünkü long aldığımız yer fiyata direnç yönlü, satış yönlü çalışmaya başladı. Bir low time frame'ine bakalım fiyatın. Yani aslına bakarsanız şu an fiyat bu bölgeler alım bölgeleri yine. Baktığınızda kırılım veren bir fiyat var. 15.430 15.430 stoplu. Long işlemler buradan planlanabilir. Nereye kadar?
Şu mavi kutuya kadar. 16.115, 16.288. Yani buraya kadar derken buradan aşamazsa grafik yeni bir low yapacaktır. Grafik yeni bir low yaptığında da keza bu long'u taşımanın çok da bir anlamı olmayacak. O sebeple buradan alınan işlemin burada TP alınmasına şayet alındıysa, daha aşağılara gelirse belki şuralardan yarıma riske edip şöyle bir setup kurgulanabilir. Hani sırf kırılım verdiği için agresif trade seven arkadaşlara hani şöyle bir yarım R'lık bir risk alınıp şayet TP olursa da 3.3 R'lık bir setup olur. Asıl long asıl özür dilerim short beklediğim kutu ise şuralar. Hemen şu mavi kutunun biraz üstü. Mavi kutuya ne demiştik? 16.115, 16.288. Asıl beklediğim de 250 ile 340 arası. Şayet Bitcoin şu kısmı geçemezse ilk satış noktası şu yeşil kutudan bahsetmiştik. Yeşil kutuyu geçemezse yeni bir low daha yapacaktır. Hangi kutuda beklediğimi de söyledim. Ethereum şuradaki low'unu ihlal etmedi henüz. Özellikle Ethereum bazında şurayı ihlal etmediği sürece bir long alma düşüncem yok. Yani buraya kadar gelip bu likiditeyi bırakması beni çok huzursuz ediyor. O low'un likiditesine. Yani orayı kapatıp yukarı çıksa beni daha mutlu ederdi. O yüzden Ethereum'da şimdilik bir long yönlü bir plan kurmuyorum açıkçası. Long yönlü planımı nerede kurmaya başladım? Şurada çok geniş bir kutum var. 973, 880, 878 arası. Şayet fiyat buraya gelirse zaten gördüğünüz üzere alarmım da mevcut. Şuralarda long emareler arayıp fiyat longlamayı isterim. Yani Ethereum'da şu an bir long alacağım bir nokta benim yok. Onun dışında nereden shortlanır derseniz 1136, 1148 short bölgesidir. 1148.20 falan stop koyup shortlanabilir. Hatta şuraya stop atılırsa daha da safe olur. 1154'e. Buralarda low time frame'deki short yerleridir. Piyasası olduğu için çok da söylenecek bir şey olmuyor. O yüzden iki bölge belirttim. Beni dinlediğiniz için, bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.